Güzel bir Amerikan Matematik Olimpiyat sorusu. Kaç farklı A M O iki bin yirmi yazısı okuyabilirsiniz soruyor. Başlayalım. A'dan M'ye bir şekilde. Buraya da bir. O'ya ise iki. Tekrar devam ediyoruz. O'ya bir, bir. Buraya ise arkadaşlar üç. iki, bir. Oklara bakın. Dikkatli bakın. Evet üç. Sadece buraya bir, üç, bir, dört, üç, üç, altı. Evet. ikiye bir, üç, bir, dört. Okları takip ediyoruz. Buraya bir, dört, bir daha beş, on, on ve tekrar bir, dört, bir. Okları takip ediyoruz. beş. Devam edelim. Buraya bir, beş, bir, altı, on beş, yirmi, on beş, şurası bir ve altı. Evet. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek şurası evet bir. Şimdi bunları topladığımızda değerli arkadaşlar şöyle bakın. Son durumlarda yedi, yirmi iki, kırk iki, kırk yedi, elli yedi, altmış üç ve altmış dört yapıyor. Buradaki dikkat edilmesi gereken nokta şurası. Bakın bir, bir, iki. Şuraya bakın dört. Aslında ikinin karesi. Üçüncü adım iki üstü üç, sekiz. Bakın rakamları topladığınızda dört, yedi, sekiz. Yani burası olacak iki üzeri dört. Burası olacak iki üzeri beş ve burası iki üzeri altı. Yani altmış dört.